Değerli arkadaşlar, Z Ekseni'ne hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. TYT enerji konusunun son videosuyla birlikteyiz. Burada verimden bahsedeceğiz ve enerjinin korunumundan bahsedip konuyu kapatacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Verim nedir? Verim bir iş ile o işi yapmak için harcanan enerji arasındaki ilişkidir arkadaşlar. Ve bakın, elde edilen enerji bölü harcanan enerji formülüyle bulunur. Buna diğer bir şekilde alınan enerji bölü verilen enerji şeklinde basitçe ifade edebilirsiniz. Ne demek bu? Yani sisteme bir enerji veriyorsunuz, onun karşılığında ne alıyorsunuz? Sana o kadar çok emek verdim, bana karşılığında şu kadar az karşılık verdin. Yani verim düşük demek istediğimiz bu arkadaşlar. Verimde de sisteme ne kadar enerji veriyorsunuz, karşılığında sistem sizin için ne yapıyor? Bunları incelememiz gerek arkadaşlar. Bakınız, verimle alakalı en güzel neticeleri elde edeceğimiz ışıklı cihazlardan bahsediyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi bir ampul var. Verim formülümüz neydi arkadaşlar? Elde edilen bölü harcanan. Arkadaşlar bir ampule 100 joule enerji verirseniz karşılığında size ne kadar ışık enerjisi verir biliyor musunuz? Sadece 5 joule. Yani bakınız bu kaç çıktı? %5 verim çıktı arkadaşlar. Çünkü 100 joule'ü ben ona verdim. Harcadım onun için. Elde ettiğim 5 joule. 5 bölü 100. Ama eğer floresana geçerseniz bunlarda oran birazcık daha yükselir. Yani 100 joule'lük bir enerjiyi floresana verirseniz o yaklaşık olarak 40 jülünü size ışık enerjisi olarak geri verecektir. Daha verimli mi? Evet, daha verimli. Ne kadar çıktı bunun verimi de? %40. Diğer tarafta LED lambamız var. İçlerinde en verimli olan bu. Burada da siz 100 jüllük bir enerjiyi LED lambaya verirseniz size karşılığında yaklaşık 60 veya 65 jüllük ışık enerjisi veriyor. Bu da yaklaşık %65'lik bir verimle çalıştığını bize gösteriyor arkadaşlar. İşte verim budur. Sisteme siz ne verdiniz? Karşılığında ne aldığınızın kıyasıdır. Diyor ki şekildeki sürtünmeli sistemde kuvvet cisme 20 metre boyunca etki ettiğine göre sistemin verimi nedir? Hocam burada verimi nereden bulacağız ki? Arkadaşlar sürtünme sistemlerin verimini düşürüyor. Çünkü sürtünme negatif iş yaparak sizin yapmak istediğiniz işi engelliyor. Bu sistemde sürtünme var mı? Var. Hemen bulalım. Sürtünmenin nasıl bulunduğunu biliyoruz. K MG. K'yı bize 0,5 olarak vermiş. MG'nin de 20 olduğunu biliyoruz. Öyleyse 10 Newton'luk sistemde sürtünme kuvveti var. Gelin her birinin yaptığı işe bakalım. 50 Newton'luk kuvvet 20 metre boyunca ne kadar iş yapacaktır? F çarpı X kadar, yani 50 çarpı 20 1000 jüllük iş yapacaktır. Yani sistemde siz 1000 jül enerji harcadınız. Ama ne kadar iş yaptığınızı belirleyecek olan sürtünme. Çünkü sürtünme kuvveti de buna karşılık F sürtünme çarpı X kadar. Yani 10 çarpı 20 kadar, yani 200 jül kadar negatif iş yapacaktır. Ve sizin toplam yapabildiğiniz iş 800 jülde kalacaktır. Bakın verim. Verim neydi arkadaşlar? Alınan bölü verilen. Siz sisteme ne verdiniz arkadaşlar? 1000 jüllük enerji verdiniz. Ama sürtünme olduğu için sistemden ancak 800 jüllük enerji alabildiniz. Buradan oran ne çıkacaktır arkadaşlar? 8 bölü 10 veya 80 bölü 100. Bunu arkadaşlar yüzdeye çevirirseniz %80 verimle çalışan bir sistemimiz olduğunu düşünebiliriz. Arkadaşlar Zühtü amca mükemmel bir şey söylüyor şimdi. Belki de konunun en özel noktası iş enerjideki değişime eşittir arkadaşlar. İş ve enerji arasındaki muhteşem ilişki işte budur. İş enerjideki değişime eşittir. Yani V eşittir delta E. Enerji ne kadar değişiyorsa sizin de yaptığınız iş odur. Şekle bakın. 10 metre bölü saniye hızla giden bir cismimiz var. Biz bunu 40 Newton'la 20 metre boyunca çekiyoruz. Acaba sonuçta hızı ne olur? Arkadaşlar gelin öncelikle ilk enerjiyi bulalım. 1 bölü 2 mv kare değil mi? Yazalım. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 10'un karesi yani 100. İkiler gideceği için başlangıçta 100 jüllük enerjimiz olduğunu biliyoruz. Peki biz ne kadar iş yapacağız bu enerjinin üstüne? Yapılan iş buradan bulunmuyor mu arkadaşlar? Hemen yapılan işi kuvvet çarpı yoldan bulalım. Yapılan iş 40 çarpı 20'den 800 jüllük iş yapılacaktır. İş enerjideki değişimse 100 jüllük enerjimizi 800 jül değiştireceğimizi düşünebiliriz. Öyleyse son durumda bizim 900 jüllük bir enerjimiz olmalı. Yani E son, son enerji eşittir 900 jül demeliyiz. Peki son enerjim de 1 bölü 2 mv kare değil mi?
Bunun 900 olması lazım. M2 olduğu için ikiler gidecek. V kare eşittir 900. V eşittir 30 metre bölü saniyelik hıza sahip olacağımızı söyleyebiliriz. Bakın ne yaptık? Enerjideki değişimi işe eşitleyerek arkadaşlar sorunu çözdük. Bir başka açıdan kinetik değil potansiyel açısından olaya bakalım. Diyor ki 3M kütleli cismi 2H kadar yükseltmek için F kuvvetinin yapması gereken iş kaç mGh'tır? Hemen diyorum ki iş enerjideki değişim mi? O zaman bana burada görmüş olduğun 3M kütleli cismin enerjisindeki değişimi söyle. 3M kütleli cisim 2H yükselmeyecek mi? Ben ne biliyorum? MGH ile potansiyel kazanacak. Yani 3M çarpı G çarpı 2H. 6MGH benim enerjim değişecek. Öyleyse yapılan işte enerjideki değişim yani 6 MGH'tır diye demem gerekir arkadaşlar. Sürtünmesiz zemin üzerinde durmakta olan oyuncak araba F kuvvetiyle çekilmektedir. Üzerine daha küçük bir araba konulup aynı kuvvetle çekilen araba için hangisi yanlıştır? Bakın kuvvet konusuna da atıfta bulunuyoruz. Biz ne biliyoruz? F eşittir M çarpı A olduğunu biliyoruz. F kuvveti değişiyor mu? Hayır, ben F kuvvetiyle çekmeye devam ediyorum. Ama kütleyi arttırıyorum. Kütleyi arttırıyorsam F değişmediği için ivmemin azalması gerekir. Birinci çıkartacağım sonuç bu. Peki diyor ki arabanın B'ye varma süresi artar. İvmem azaldığına göre hızımdaki değişim değil mi ivme? Öyleyse hızımdaki değişim de azalacak. Haliyle evet A'dan B'ye varma sürem artacaktır. Çünkü artık daha yavaş hareket ediyorum gibi düşünülebilir. AB yolunda yapılan iş değişmez. Çok önemli arkadaşlar. İş eşittir kuvvet çarpı yol. Kuvvet değişiyor mu? Hayır. Alınan yol değişiyor mu? Hayır. Öyleyse iş de değişmez. Kütlenin değişmesi burada bizi etkilemez. Çünkü ne kuvvetimiz ne de aldığımız yol değişiyor. Öyleyse iş değişmeyecektir. Doğru. Diyor ki B noktasındaki enerjisi artar. Yine çok dikkat etmemiz gereken bir şey. İş neydi arkadaşlar? Enerjideki değişimdi. İşim değişmediğine göre enerjideki değişim de ne olacaktır? Değişmemiş olacaktır. Yani ben zaten duruyordum, 0 jül enerjim vardı. F sayesinde 200 jül olmuştu. Acaba üstüne araba koyarsam ne olur? Yine aynı F, yine aynı X mesafe, yani yine aynı 200 jülü kazanacağım için B noktasında tıpkı birinci durum gibi yine 200 jüllük enerjiye sahip olacağım. Yani B noktasındaki enerji artar ifadesi hatalı bir ifadedir. B noktasındaki hızı azalır demiş.
Evet, çünkü B noktasında 1 bölü 2 mv kare her iki durumda da 200 Joule eşit olmalı dedik. Ama birinci duruma göre ikinci durumda kütleyi arttırdığımıza göre dengelemek için hızımızın azalması gerekir. Öyleyse B noktasındaki hızı azalır ama enerji değişmez. O yüzden bu seçenek de doğrudur. Sistemin ivmesinin azaldığını en başta söylemiştik. Bu seçenek de doğrudur. Cevabımız C'dir. Diyor ki arkadaşlar, sürtünmesiz zeminde durmakta olan oyuncak araba F kuvvetiyle çekilmektedir. T anında B noktasından, 2T anında ise C noktasından geçiyor ise B noktasına kadar yapılan işin C noktasına kadar yapılan işe oranı nedir? Arkadaşlar T anında buradan, 2T anında buradan geçiyoruz. Bakınız biz F eşittir M çarpı A'dan ne biliyoruz? F değişmiyor, kütle değişmiyor, ivme de değişmez. Öyleyse T anında 0 olan hızımız V'ye çıkıyorsa 2T anında onun 2V'ye çıktığını düşünmemiz gerekir. 0 ile V arasında ortalama hızımız V bölü 2 olmaz mı? Ama T ile 2T arasında V ve 2V'nin ortalaması yani 3V bölü 2'lik ortalama hızımız olacaktır. Bu ortalama hızla da T süre gitmişim. Bu ortalama hızla da T süre gitmişim. Arkadaşlar X eşittir V çarpı T'den bulunmaz mı mesafe? Öyleyse V bölü 2 çarpı T'ye yani AB aralığına X dersem ve 3V bölü 2 çarpı T'ye yani BC aralığına bunun 3 katı yani 3X demem gerekir. Bakın ben niye X'e yoğunlaştım? Çünkü ben yapılan işleri bulacağım. Yapılan iş nedir arkadaşlar? Kuvvet çarpı yoldur. Ben zaten kuvvetin sabit ve değişmediğini biliyorum. Bana farkı oluşturacak olan yol olduğu için yolları bulmam gerekiyordu. Ortalama hız hesabıyla yollarımı oransal olarak bulmuş oldum. Öyleyse B noktasına kadar yapılan iş için Fx, C noktasına kadar yapılan iş toplam olduğu için yani Fx ve 3fx'in toplamı olacağı için 4fx deriz ve bu oran 1 bölü 4 olarak hesaplanır. Değerli arkadaşlar, enerjinin korunumu kavramı ağırlıklı olarak AYT'de işlenecek. Ancak kısa da olsa giriş yapmamız gerekiyor. Bazı soru tarzlarını da yine de anlatmamız icap ediyor.
Bakınız, enerji korunumlu bir değişkendir. Az önce gördük aslında biz bunu. Potansiyel kinetiğe dönüştü, kinetik potansiyele dönüştü. Evet, enerji hiçbir şekilde kainatta kaybolmaz. Sadece ve sadece enerjiler birbirlerine dönüşürler. Bakın burada görmüş olduğunuz pilde biz ne olduğunu biliyoruz? Kimyasal bir enerji olduğunu biliyoruz. Burada kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştüğünü düşünebiliriz. Ütü. Ütüde de elektrik enerjisi var ama biz elektrik enerjisinden ne elde ediyoruz? Isı enerjisi elde ediyoruz. Bakın bir dönüşüm söz konusu. Bu şekil bir baraj. Barajda öncelikle suyun bir potansiyel enerjisi vardır. Sonra o suyu serbest bırakırsınız ve çarklarda bu bir hareket enerjisine dönüşür. Türbünü çevirir arkadaşlar ve bu hareket enerjisiyle de biz bu defa elektrik elde ederiz. Bakın bütün enerji türleri birbirlerine dönüşüyor ama kaybolmuyorlar. Enerji dönüşümlerini şimdi işimize yarayacak şekilde yazalım arkadaşlar. Birinci durumda şu görmüş olduğunuz topu serbest bırakırsanız hangi enerji hangi enerjiye dönüşür? Arkadaşlar başta bizim potansiyel enerjimiz var. Eğer serbest bırakırsak bu kinetik enerjiye dönüşür. Öyleyse enerji eşitliğinizi MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare ile yazmanız doğru olacaktır. Peki sağ tarafta bisikletlimize bakın. Yukarı çıkıyor, sonra aşağı iniyor. Bu defa başlangıçta bir kinetik enerjimiz var. Bu kinetik enerji bir potansiyel enerjiye dönüşüyor. Bu potansiyel sonra yeniden kinetiğe dönüşüyor. Yani 1 bölü 2 mv kareniz var. Bunu MGH'a dönüştürüyorsunuz. Sonra bu yeniden 1 bölü 2 mv kareye dönüşüyor. Değişen bir şey var mı enerji miktarı olarak? Sürtünmesiz bir sistemde değişen bir şey yok. Cebinizdeki para dolardı, onu euroya çevirdiniz. Karşılığı aynı mı? Aynı. Devam edelim. Şekilde ne var? Bir yay sistemi görüyoruz. Arkadaşlar biz yayda biriken enerjiyi biliyoruz ama buradan hareket etmiş yayı sıkıştırmış. Öyleyse bizim öncelikle neyimiz var? Çekim potansiyelimiz var. Bu neye dönüşmüş? Yay potansiyeline dönüşmüş arkadaşlar. Yani MGH'ı böyle bir soru olsa biz neye çevireceğiz? 1 bölü 2 Kx kareye, yani yay potansiyeline çevireceğiz. Enerji dönüşümlerini kafamızda hep bu şekilde kurgulayacağız. Diyor ki arkadaşlar, Sürtünmesiz sistemde 2 kilogramlık cisim K noktasından 30 metre bölü saniyelik hızla geçiyor ise H ne olmalıdır? Çünkü bakın H'da duruyor. Kinetik enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Ve tamamını burada neye dönüştürüyorsunuz? Potansiyele. Cebinizdeki para dolar. Bunu neye çeviriyorsunuz? Euro'ya. Çevirelim. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare değil midir? Bunu MGH'a dönüştürecekmişiz. Karşılıklı kütlelerimiz gider. Peki V'miz kaçtı? 30. 30'un karesi 900. Burası 900 bölü 2. Karşı tarafta G'yi 10 vermişiz. 10 çarpı H'a eşit oldu. Yani 450 eşittir 10 H'tan. H 45 metre çıkacaktır. Yani bu cisim 30 metre bölü saniye ile yola çıkarsa 45 metre yüksekliğine kadar çıkar. 45 metrede ise tamamen enerjisi potansiyele dönüşmüş olur. Evet, diyor ki şekildeki sürtünmesiz pistte A noktasından kaymaya başlayan çocuk ile ilgili bakalım doğru ve yanlışları arayalım. Diyor ki AB arasında kinetik enerjisi azalmakta, potansiyeli artmaktadır. Oysa ki A'da yüksekten başlıyor, B'de daha alçak bir yere ulaşıyor. Yani bu arkadaşın bir kinetik enerjisi yok başlangıçta. Çünkü A noktasından kaymaya başlıyor. Başlangıçta potansiyeli var. B noktasında bu kinetiğe dönüşüyor. Tabii ki tamamen değil çünkü hala bir miktar yükseklik var. Ama A, B arasında kinetik azalmaz. Aksine hızımız arttığı için kinetik artar, yüksekliğimiz azaldığı için potansiyel azalır. Bu seçenek yanlıştır. A konumundaki mekanik enerji B konumundaki mekanik enerjisine eşittir. Arkadaşlar sürtünmesiz sistemlerde mekanik enerji, yani nedir mekanik enerji? Potansiyel enerji artı kinetik enerji toplamı korunacaktır. Potansiyel azalabilir, kinetik artabilir, değişebilir ama mekanik enerji sürtünmesiz bir sistemde değişmeyecektir. Dolayısıyla B konumundaki mekanik enerji ile A konumundakinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Doğru. Pist sürtünmeli olsaydı A konumundaki mekanik enerji C'ye eşit olurdu. İşte bu yanlış. Neden? Sürtünmeli olsaydı enerjimizin bir kısmını sürtünmeye kaybedecektik. Isıya dönüşecekti. Enerjiyi kaybetmeyecektik. Bakın enerji ısıya dönüşüp kainata geri dönecekti. Ancak sistem enerjisini kaybedecekti. Dolayısıyla da bizim mekanik enerjimiz A'da C'deki ile eşit olamayacaktı. 4'te diyor ki çocuk ilk hıza sahip değilse D noktasına kadar çıkamaz. Bu arada evet, Bu soruda arkadaşlar yapmamız gereken yorumlardan birisi de şu. A noktasından başlayan bir kişi, biraz önce bunun buradan serbest kaldığını düşündük ama öyle değil. Neden D noktasına kadar çıkıyor? Normalde bu şekilde bir pistte bu noktadan mesela başladıysanız ve ilk hızınız yoksa karşıya gider, sonra geri gelirsiniz. Karşıya gider, geri gelirsiniz. Bu periyodik hareket hiç bitmez. Çünkü sürtünme yoktur, enerji kaybedecek yeriniz yoktur. Ama bu top buradan yukarıda bir noktaya da normalde çıkamaz arkadaşlar. Çünkü ulaşabileceği yükseklik başta sahip olduğu yüksekliğe eşit olmalı. Oysa ki burada D noktası daha yukarıda bir nokta. Buraya nasıl çıktı sorusunun cevabı nettir. Demek ki başlangıçta bizim hem bir MGH potansiyel enerjimiz hem de bir kinetik enerjimiz varmış. Burada diyor ki çocuk ilk hıza sahip değilse D noktasına çıkamaz. Doğru bir seçenektir. İlk hıza sahipse bulunduğu noktanın üstüne çıkabilir. Değilse çıkamaz arkadaşlar. 2 ve 4 nolu seçenekler doğrudur. Şekildeki sürtünmesiz ortamda M kütleli cisim H yüksekliğinden serbest bırakılarak yayı sıkıştırması sağlanıyor. Hangisi tek başına yapılırsa yayda biriken enerji artacaktır. Arkadaşlar dikkat edelim. Neyi neye dönüştürüyoruz? Biz bir çekim potansiyelini neye çeviriyoruz? Bir yay potansiyeline çeviriyoruz. Arkadaşlar biz bir MGH'ı 1 bölü 2 KX kareye çeviriyoruz. Bu durumda nasıl yayda biriken enerjiyi arttıracağız? Yayda biriken enerji bu sağ tarafta gördüğünüz enerjinin değil mi? Tamamı. Diyor ki M kütlesini arttıralım. Elbette arkadaşlar M kütlesini arttırırsanız öyleyse sol taraftaki denge arttığı için sağ tarafında yani yayda birikenin de artması gerekir. Şöyle düşünelim arkadaşlar, cebimizde 100 dolarımız var ve bu 90 euroya karşılık geliyor. Biz bu 100 doları arttırır 110 dolar yaparsak doğal olarak 90 euro da artar, 95 euro olur. Haliyle eşitliğin bir tarafını arttırabilirsek diğer tarafını da arttırırız. Yani M kütlesini arttırmak burada işe yarayacaktır. Eğik düzlem ile zemin arasındaki açıyı arttırmak. Dikkat edin, tek başına diyor. Arkadaşlar açının tek başına artması yüksekliği arttırmak anlamına gelmiyor. Açıyı şu şekilde arttırıp aynı yükseklikten bırakıyoruz demektir bu. Öyleyse MGH bileşenlerinden hiçbirisinde değişiklik yok. Yani cebimizdeki para değişmiyor. Öyleyse karşı taraftakinde de bir değişiklik olmayacaktır. Açıyı arttırmak işimize yaramadı. Cismi bir ilk hız ile bırakmak.
Arkadaşlar cismi bir ilk hızla bırakırsanız o 100 dolarınızın yanına cebinize bir 30 dolar daha koymuş olmaz mısınız? Yani MGH'ınız da olur. Bunun yanında bir 1 bölü 2 mv kareniz de olur ve bu ikisini birlikte 1 bölü 2 kx kareye eşitlersiniz. Yine sol taraftaki değer arttı. Bu da sağ taraftaki enerji değerinin de artması anlamına gelir. Üçüncü seçenek de işimize yarar. H yüksekliğini arttırmak, bunu daha rahat söyleyebiliriz. Bakın H arttığı anda yine sol taraf artacak. Bu da sağ taraftaki enerji değerini arttıracaktır. Bu da doğrudur. 1, 3 ve 4 nolu seçenekler biriken enerjiyi arttırır. Dikkat edelim. Neden dikkat edelim diyorum? Çünkü burada da diyor ki hangisi tek başına yapılırsa yaya çarpma hızı artacaktır. Yaya çarpma hızım oradaki kinetik enerjimi gösterir. Yani ben başlangıçta sahip olduğum potansiyel enerjimi bu defa kinetiğe dönüştüreceğim ve bu noktadaki kinetiğime göre yorum yapacağım. Yani MGH dediğim potansiyel enerjimi 1 bölü 2 mv kareye çevireceğim ve buna göre buradaki hız değerini arttırmaya çalışacağım. Bakın aynı seçenekleri inceliyoruz. M kütlesini arttırmak az önce işimize yaramıştı. Ama bu defa yaramayacak. Neden? Hem solda hem sağda var arkadaşlar. Kütlenin bir etkisi olmayacaktır. Birinci seçenek elendi. İlk düzlem ile zemin arasındaki açıyı arttırmak deniliyor arkadaşlar. Tek başına yaptığınızda biraz önce gösterdiğim gibi sadece açıyı arttırmış, cismi buradan bırakmış olursunuz. Bu da MGH değerimizde ne kütlemizi ne çekim ivmemizi ne de yüksekliğimizi değiştirmeyecek. Haliyle karşı tarafta da hızı değiştirmeyecektir. Bu yine yanlış bir seçenektir. Cismi bir ilk hız ile atmak işe yarar mı? Arkadaşlar MGH'ınıza 1 bölü 2 mv kare daha ekleseniz bu karşıda oluşacak 1 bölü 2 mv kare değerinde de artışa yol açmaz mı? Bakın sol taraftaki değeri arttırdınız. Zaten kütlelerin karşılıklı olarak gittiğini biliyoruz. Burada soldaki değeri arttırdıysak sağdaki değerin artması zaten hızın artması anlamına gelir. O yüzden cismi bir ilk hızla atma yine işe yarayacaktır. Peki H yüksekliğini arttırmak? Arkadaşlar H yüksekliğini arttırmak her zaman işe yarar. Neden? MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare demedik mi? Öyleyse kütleler işe yaramasa bile H'ın büyümesi sol tarafı büyütecek. Bu da sağ taraftaki bileşenimiz olan hızın artmasını sağlayacaktır. Yani bu defa kütlenin bir etkisi olmadığını gördük. İkisi arasındaki farkı ayrımsamış olduk arkadaşlar. Ve bu şekilde cevabımız 3 ve 4 çıktı. Değerli arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. TYT enerji konusunu burada bitiriyoruz. Yeni bir konuda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.